Merhabalar, atolyehobi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle daha önce de yapımını paylaştığım Afrika menekşesi motifinin farklı bir e, şekilde yapılışını gösteriyor olacağım. Kolay, keyifli bir kare motif. Dilediğimiz gibi renklendirebiliriz. En ortasını farklı, her sırada renk değiştirerek ilerleyebileceğimiz gibi benim yaptığım gibi tonları kullanarak ikişer sıra, ikişer sıra şeklinde ilerlemeniz de mümkün. İplik olarak koton iplik kullanıyorum ve de iki buçuk milimlik şöyle tığımla örüyor olacağım. Orta kısımdan başlayalım ve keyifle motifimizi birlikte örelim. Motifimize zincir yaparak başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir yaptım ve birinci zincirimin içine dönüp kilitleyerek bir halka oluşturdum. sekiz yapraklı bir çiçek olarak başlayacağız. Bunun için bir, iki, üç zincir. Her yaprak iki tane ikili trabzandan oluşacak. Şöyle ikisi birlikte. Şimdi ikinci yaprakta daha net belli olacak yapmak istediğim işlem. Geçişimiz üç zincir. İkinci yaprağımı yapıyorum. Bunun için şöyle önce ilk ikisi, sonra ikinci trabzanımın ilk ikisini aldıktan sonra hepsini toplayarak ikinci yaprağımı elde ettim. üç zincir. Bakın ilk ikisini aldım. Tekrar ikisi ve hepsini topladım. Bu şekilde arada üçer zincir olacak şekilde toplam sekiz tane yaprak elde edeceğim. Şöyle sıkıştıralım. Bu başlangıç ipimin de üzerinden örüyorum ki e, temizce ve sağlamca yok edebilelim. Beşincisi yine üç zincir. Kalan artık iplerinizi değerlendirmeniz için de oldukça e, keyifli bir model. iki, dört, altı tane oldu. Yedincisi Ve üç zincir yaparak sekizinciyi oluşturduk. Bir sıra daha bu renkte devam edeceğim. O yüzden üç zincir yapıyorum. Burada ilk yaprağımın ikisini birleştirme noktası burada zincirle başladığım için yoktu. O efekti verebilmek için şurada bakın ilk zincirimin iç kısmına batarak kaydırmayla bağladım ve ilk sıramı tamamlamış oldum. İkinci sıramızda aynı renkte devam ediyoruz. Şöyle göstereyim. Ve ara boşluklarda çalışacağız. O yüzden ipliğimi kaydırmayla ara boşluğuma aldım. üç zincir yapıyorum. Bu benim birinci trabzanım yerine geçecek. bir, iki, üç ve dört. Her boşluğa dört trabzan yapacağız. Geçişimiz bir zincir. bir, iki, üç ve dört. Bir zincirle geçerek sekiz tane aralığım var. sekiz aralığımın her birine bu işlemi uygulayacağım. Bir zincirle geçiyorum. iki, üç ve dört. Bir zincir. Farklı kare motiflerle de kombinlenebilir. Çünkü boyutu çok güzel. Yaklaşık on santim ve on santim gibi. Tabii ipliğimize göre bu değişir ama bakın şöyle. Bu sıradan sonra renk değişikliği yapacağım. O yüzden sıramızı beraber yine bitirelim ve ipliğimizi koparalım. Bir zincir. Son aralıktayım. iki, üç ve dört. Son olarak aradaki bir zinciri yapıp başlangıç zincirine bağlıyorum. Sağlamlamak adına bir zincir yaparak ipliğimi kesiyorum. İlk iki sıramız bu şekilde hazır. Üçüncü sıramıza dilediğimiz bir boşluktan başlayacağız ve ipliğimizi bu noktada bağlayacağım.
Şöyle. Burada her boşluğa V'ler oluşturacağız. bir, iki, üç zincirle başladım. Bu birinci trabzanım yerine geçti. Aynı yere batarak iki tane trabzan görüntüsü oluşturdum. Arada üç zincirim var. Aynı yere batarak ilk V'mizi oluşturuyoruz. bir ve iki. Bakın. İlk V'miz oluştu. Sonra herhangi bir zincir olmaksızın başını aldım ve diğer boşluğa geçtim. Bir, eliniz çok sıkı ise burada bir kasılma hissederseniz araya bir zincir yapabilirsiniz. İki tane ikili trabzan, üç zincir, aynı yere tekrar batarak yine bir V oluşturduk. Diğer boşluğa geçiyorum. Yine sekiz boşluğum var. sekiz boşluğumun içinde sekiz tane V oluşturacağım. V'lerimin ortasındaki zincir sayımız üç. iki tane ikili trabzan. Diğer boşluğa geçtim. bir, iki, üç zincir ve bu şekilde ilerliyorum. Bakın. Ee, dediğim gibi arada bir zincir yapabilirsiniz kasılma olursa ya da üç zincirinizi dört zincir yapabilirsiniz. Şimdi elimizin sıkılığı farklı olabilir. E, ufak tefek ayarlamaları da kendimiz yapacağız. Yine bu renkle ben bir sıra daha devam edeceğim. Ama sizler dilerseniz tabii ki renk değişikliği yine yapabilirsiniz. Şöyle üç zincir, aynı yere tekrar son aralığıma geçtim. üç zincir ve aynı yere tekrar batarak son V'mizi de oluşturduk. Geçişte zincirimiz olmadığı için direkt başlangıca gelerek kaydırmayla bağladım ve diğer sırama geçebilmek için ortada olmaya ihtiyacım var. O yüzden de ipliğimi orta kısma kadar kaydırmayla taşıyarak üçüncü sıramı da bitirdim. Dördüncü sıramızda yine V'ler yapacağız. Bu noktada trabzan sayılarını fazla tutacağız. Orta kısımdaydık zaten. Yine üç zincir yaparak başlıyorum. Ve de bu sefer V'lerimiz dörder tane trabzandan oluşmakta. bir, iki, üç ve dört. Bu sefer iki zincir yapıp V'nin diğer kanadını yapıyoruz aynı boşluğun içine. bir, iki, üç ve dört. Şöyle. Diğer tarafa geçerken yine arada herhangi bir zincir yok. Direkt buraya geldim. bir, iki, üç, dört. iki zincir. Aynı yere tekrar bir, iki, üç ve dört. Evet, bu şekilde sekiz tane V'miz vardı. Her birinin içine bu dörtlü trabzanları yaparak geleceğiz ve bu noktadan sonra motifimizi kare formuna getireceğiz. Ben şimdi örüp geliyorum. Evet, sekiz yaprağımızı da oluşturduk. Son dört tane ikili trabzanı yaptıktan sonra başladığımız noktaya geldik ve de yine bir zincir yaparak ipimizi kestik. Şimdi bu halde bile tek başına motif olarak e, kullanılabilir. E, mandala motifler e, var kanalımda. Onlarla e, birlikte kullanılarak e, runner'ları, kırlentleri süslemek için kullanabilirsiniz. Şimdi gelelim bunu kare haline getirmeye. Bence bu motifin en e, püf noktalı yeri burası. Şimdi dilediğimiz bir yerden başlayacağız ve başladığımız nokta bizim ilk köşemiz olacak. Köşemiz. İpliğimizi yine bağlayalım. Ve şu şekilde ilmeğimizi alarak ilk köşemize başlayalım. bir, iki, üç zincir. Bu birinci trabzanım. iki ve üç. Köşe dönüşümüz üç zincir. Aynı yere tekrar batarak üç tane ikili trabzan. Şöyle. Şimdi bunlar buralarda girintiler, çıkıntılar var. Şöyle göstereyim. Şu noktada başladık. Bu girinti çıkıntıları uygun trabzan yükseklikleriyle dengeleyeceğiz. Bunun için dört taneydi burada. Birinciyi geçiyorum. İkincinin içinden itibaren ikili trabzan yapmaya devam ediyorum. bir, iki, üç, dördüncüyü boşluğun içine. dört tane ikili trabzan yaptım. Şimdi bir kez doluyorum tığımın üstüne. Burada da dört trabzan var. Bu durumda birinciyi değil ikincinin üzerine batarak bu sefer tekli trabzan yapıyorum. Sonra bir boşluk bırakıp sonuncu trabzanın tepesine de bir sık iğne. Orta boşluğa bir sık iğne. Sonra burada yaptığım işlemin tersini yaparak geleceğim. Önce ilk trabzanın tepesine bir sık iğne. Bir kez doladım. Bir boşluk bıraktım. İkincisine tekli trabzan. Bakın dümdüz oluyor. Bir kez doladım. Boşluktan başlıyorum. Bir, yan yana devam edeceğim. iki, üç, dört tane ikili trabzanı buradaki gibi yaptıktan sonra son trabzanımız boşta kalacak ve ikinci köşeye yapacağız şimdi. Bunun için bir, iki, üç tane ikili trabzan, köşe dönüşümüz üç zincir. Aynı yerden başlıyorum. Burası tekrar edelim. Burası önemli çünkü. üç tane ikili trabzanı yaptıktan sonra yine ikili trabzan şeklinde devam edeceğiz ama atlamalar yaparak. Birinci trabzanımı boş bıraktım. İkinciden itibaren bir, iki, üç, dördüncüsü ara boşluk, dört. Bir kez doluyorum. Bir boş bırakarak ikincisine tekli trabzan, bir boş bırakarak ikincisine sık iğne, ara boşluğa bir sık iğne ve bu gruba başlarken birinci trabzanın üzerine bir sık iğne. Yani ortada üç tane sık iğnemiz olacak. Sonra tekrar bir kez doladım. Bir boşluk bırakarak ikincisine tekli trabzan. Bir kez doluyorum. Artık normal ikili trabzanlara başlayacağım aradan. Ve dört tane bir, iki, üç, dört. Köşeye gelirken sonda ve başta bir tane boşluk bırakıyor olacağım. Köşeye geldim yine. bir, iki, üç, üç zincirle dönüyorum ve de devam ediyoruz. bir, iki, üç, bir boşluk, bir. Şu alttaki ipi de örelim. iki, üç, dördüncüsü ara boşlukta. Bir kez doluyorum. Bir boşluk bırakarak ikincisinin üzerine tekli trabzan, bir boşluk, sık iğne, orta boşluk, sık iğne, girerken tekrar sık iğne ve sonra bir boşluk, tekli trabzan, sonra orta boşluğa batarak yan yana dört tane ikili trabzan. Şöyle kare formunu aldığında görebilirsiniz. Ve son köşemizdeyiz. bir, iki, üç, üç zincirle döndüm. iki, üç, son kez birinciyi boşluk bırakarak ilerliyorum. bir, iki, üç, dört tane ikili trabzan, bir boşluk, tekli trabzan, bir boşluk, sık iğne yan yana üç tane, bir boşluk, tekli trabzan ve de dört tane ikili trabzan. üç ve dört. Şöyle. Ve ben e, kare formunun sabitlenmesi için aynı renkte bir sıra daha sık iğne yapacağım. Bu noktada başladığım zincire yine kaydırmayla bağladım ve de bir sıra daha sık iğne gittim. Eğer e, eklemeyi göstermeyeceğim. Ekleme ile ilgili çok daha yeni de aslında bir video e, çektim sizlerle e, sizlere. E, böyle sık iğne ile trabzanla biten e, motiflerimizde eğer sonradan ekleme yapmayacaksınız, yani üzerinde kabartılı ya da zıt bir renkte ekleme yapmayacaksınız, e, son sırada birbirine bitiştiriyor olmanız lazım. Bunun için de e, birinci motifi bu şekilde tamamen örüp ikinciden itibaren sık iğneyi yaparken birleştirebilirsiniz. Oynatma listemi videonun sonuna ekliyor olacağım. Oradan beğendiğiniz, zevkinize hitap eden bir e, birleştirmeyi seçebilirsiniz. Şimdi son sıramızı yine birlikte kuralım.
Bunun için de bağladığımız noktadayız. Bir zincir yapıyorum ve birinci trabzanın üzerinden birer birer sık iğne yapıyorum. Köşe önemli burada. Köşeye geldiğimizde iki tane sık iğne yaptım, arttırdım. Bu sefer köşe dönüş zincirimiz iki. Aynı noktada yine iki tane sık iğne ve sonrasında artık birer birer sık iğne yaparak orta kısımda herhangi bir arttırma olmaksızın bu şekilde ilerleyeceğiz. Köşeyi bir kez daha görelim. Bu, bunu yapmayabilirsiniz. E, motifi büyütmek isterseniz eğer, e, alt tamamen bu sık iğne yaptığım yerleri normal ikili trabzan şeklinde de yaparsınız. Motif biraz daha büyür. E, ama bu büyüklük benim için yeterli derseniz, e, bu şekilde çerçeve yapmanız dediğim gibi karenizi daha sabit bir hale getirmekte. Köşeye kadar geldim. Köşede yine önce iki tane sık iğne, iki zincir. Aynı yere tekrar bir, iki tane sık iğne ve birer birer ilerleyeceğiz. Bitirme aşamasında bir püf var. Takip edenler muhakkak denk gelmişlerdir. Ama onu da ben, e, burada hazırladım aslında. Son kez onu da paylaşayım. Belki aramıza yeni katılanlar vardır onlar için. E, sonrasında da videomuzu tamamlayalım. O da dilerseniz iğne yardımıyla, dilerseniz böyle ince uçlu bir tığ yardımıyla sık iğnemizi ördük ördük geldik. Bu noktadan başlamıştık. Son, e, trabzanın üzerine de sık iğnemizi yaptıktan sonra biraz iplikten mesafe bırakarak kopartıyoruz. Karşı tarafa iliştirmedim bakın. Üst kısım saç örgüsü formunda bunu tamamlayacağız. Bunun için de ilk sık iğnemizin üzerindeki saç örgüsünün olduğu yerdeki iki ilmeği tığımda yakaladım. Bunu aynı şekilde iğneyle de yapabilirsiniz. Şöyle ipliğimi çektim. Bunun ucu buradaki saç örgüsünün içinden geliyordu. Şimdi motifimi ters çeviriyorum. Arka tarafta şöyle iki tane dişin olduğu yer var. Yani bu ipliğin çıktığı nokta aslında. Buradan da ipliğimi aşağıya doğru çektiğimde ve şöyle elimle toparladığımda bakın hiç ek yeri belli bile olmaz. Özellikle trabzan ve sık iğne gibi, e, bitiş yaptığım motiflerde hem güzel bitiş olmakta hem de ekleme yaparken sayılarda herhangi bir kaymayla karşılaşmıyoruz bu sistemde. İğne ile yapmak istediğinizde ipliğinizi biraz daha uzun kesmenizde fayda var. Tığla daha kısa iple ekleme yapabilirsiniz. Evet, bu şekilde bu cumartesi motifimizin de sonuna geldik. Ee, artık kanalımda iki yüze yakın motif mevcut. Ee, hepsini harmanlayarak Harika örtüler yapabilirsiniz ya da bu şekilde tek başına bir motifi renklendirerek de çiçek bahçesi gibi örtüler, hırkalar, yelekler yapmanız mümkün. Instagram'da yine Atölye Hobiyim. Oradan da bana rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Sorularınız olursa e, ya da e, herhangi bir resim atmak isterseniz, e, YouTube'da öyle bir resim atma e, durumu olmadığı için Instagram'dan bana ulaşmanız daha kolay olur. E, buradan da yapacağınız yorum ve beğeniler benim için çok kıymetli. Kanalıma da hala abone değilseniz abone olup bana destek olursanız sevinirim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.